Merhabalar dostlar. 10 Temmuz 2025 arkadaşlar, karanlık odada iki tane hisse yükselişleriyle göz doldurdu. Hemen onlara bakalım. Şimdi buradan baktığımız zaman karanlık odanın tanımını yapalım kısaca. Saat 18'de 18.05 arasında teorik eşleşmelerin kimsenin birbirine müdahale edemediği arkadaşlar nokta olarak karşımıza çıkıyor. Bu 5 dakikalık seansa karanlık oda diyoruz. Şimdi baktığımız zaman burada tabii ki yükseliş en fazla %3 oluyor. Onu da söylemekte fayda var. Şimdi Ingram %2,99, Patek %2,93 olarak karanlık odada zıplayan, resmen zıplayan hisse arkadaşlar. Yani tavanı zorlamışlar karanlık odada. Gün sonu kapanışında arkadaşlar bu ikisinin de %5'in üzerinde, haberiniz olsun, %6'ya yakın. Arkasından Ingram ve Patek'ten sonra AXGY, DGNMO, Suwen, GIP'ta, Yataş'ta arkadaşlar %1'in üzerinde artışla dikkat çeken hisse olarak karşımıza çıkıyor. Karanlık odada en çok düşen Grand Türk Holding olarak karşımıza çıkarken 1,70. Arkasından RYGYO %1,51, OYAT 1,43, Eforce 1,40, Papi 1,16, Dofer 1,14 ve Trabzonspor'da 1,02 olarak düşerek arkadaşlar karanlık odada diğer hisse olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. Şöyle tabloyu aşağı doğru bir çekelim. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayın arkadaşlar. Üye olursanız da çok çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.